Camdaki Kız dizimizde neler olacak? Tüm detaylar, merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimize geçmeden önce güçlü, kendi kararını kendi veren Nalan görmek hepimizi mutlu etti diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizde Nalan artık Feride'nin baskısından kurtulmak istediğini kıyafet seçiminde iyice gösterdi. Kendi başına karar alması gelecek bölümlerde de iyice kendini gösterecek ve kendinden emin, mutlu olmak isteyen bir Nalan karşımızda olacak. Ayrıca Sedat'ın çekime Nalan'ın hiç sevmediği gülleri göndermesi Nalan için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Bir kez daha Sedat'ın kendisini sevmediğini ve tanımadığını anladı. Canan'ın telefonla araması ve Sedat'ın yalanını yakalaması Nalan'ı iyice Sedat'tan soğutacak ve büyük bir şüphe içine düşecektir. Ve gerçek sevgi mutluluk peşinde kendinden emin adımlarla ilerleyecektir. Analizimiz bu kadardı. Analizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.